Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu da Kaçar mı kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisini izleyeceğiz. Maça başlamadan önce Aykut'a söz hakkı vermek istiyorum. Maç hakkındaki düşünceleri ve skor tahmini istiyorum senden.
Yani yeneceğiz. Kazanacağız inşallah. Rabbim yani kazanmamızı ister inşallah. E, temennim kazanmaktan yana. E, kazanacağız bence. Siz de kaybedeceğiz.
Abi maç analizi yapma, tamam kazanacaksınız, tamam.
Ben seni tutuyorum ha. Haberin olsun.
Sen ne düşünüyorsun Ethem?
Beraber kalmasını istiyorum.
Berabere kalacak diyor.
Niyetim o. Beşiktaş için daha iyi olur.
Ee, bence çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Muhtemelen olmayacak diyeceksiniz ama ben üç bir Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum.
Ben seni tutuyorum.
Gerçekten Fener'i mi tutuyorsun bu maç?
Evet.
Fener'i tutuyorsun bu maç.
Evet evet seni tutuyorum.
Evet arkadaşlar, videoya başlayalım. Lan beş dakika bir topa vurmadın hadi lan.
Sanki hakem bırakmış da.
Sakin ol.
Geliyor. Hadi lan! Gol!
Abi orada bir şey var.
Gol be!
Vallahi gol.
Gol!
Orada bir şey var.
Gol!
Ya çek hele şunu ya.
Bu çevresi topsun. İşte parabası oturuyoruz. Sü!
Orada bir bok var oğlum, boş boş konuşma bir dur.
Ne boku? Şey!
Lan.
Ne?
Oğlum gol değil lan.
Ne?
Ya o gol değil oğlum, orada görmedim lan, faul yaptı, bir şey yaptı orada.
Nasıl gol değil? El kol hareket. Yunus.
Orada gol yok.
İnşallah gol olmaz ya.
Nasıl ya?
İnşallah gol olmaz ya.
Sus oğlum, boş boş konuşma. Ulan tertemiz offside, boş boş konuşma, vuracağım şimdi yüzüne
Gol işte.
Oğlum
Lan mal
ya.
ona gelmemiş ki.
mısın oğlum? Sonradan geliyor ona.
Ne kadar aptal ya.
Oğlum bu ne, beyin nöronların ölmüş yani.
Bakayım.
Baksana oğlum.
Ona vurdu, tam offside yok.
Eee?
Yok abi yok. Gol abi.
Gol!
Yok abi bir bok var. Eline çarpmış Serdar Aziz diyor.
Abi gol gol.
Yok abi gol değil o.
Abi gol vermedi mi?
Yok.
İnşallah vermez ya aslında. Berabere daha iyi.
İlk defa sana katılıyorum.
Benim işime yarıyor abi, ben Beşiktaşlıyım.
Benim de can daha çok içime yarıyor.
Abi gol gol.
Ya otur, gol değil ya işte, otur ya.
Kullandırtmayacak abi onu.
Gol değil ya.
Gol! Ne oldu?
Oğlum gol ne ya? Aptal mısın?
Dur lan, gol değil aptal offside.
Yo yo senin tarihini yapayım hadi. Gol! Ne oldu lan?
Tam Fener gol mü atmış abi?
Abi golünüz iptal oldu. Yani olmayan golünüz iptal oldu.
Ha iptal olsun ya.
Onu demeye çalışıyorum. Ulan sıçtım bildim lan gol
Tam bir dakika, bir
Salaklar benim.
olacak diye.
dakika bak. E, neydi bu, bu pozisyonda ne vardı mesela?
El var.
Bak daha yeni offside'di daha işte.
Bir dakika benim işime, bir dakika.
Offside var zannettim değilmiş, el varmış.
Benim işime yaradı. Gol değil.
Gol!
Oğlum ne oluyor?
Senin Allah belanı versin.
Ananı arvadını sikeyim sen.
Yine mi offside?
Tövbe.
Gol!
Ya oğlum siktir git şuradan ya.
Gol! Ne oldu?
Amına koydum sana.
Ne oldu?
Benim için daha iyi ya berabere. <laughs>
<laughs> Oturun.
Gol! Bak bu offside işte.
Ay ananı sülalenin amını sikeyim.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum ne güzel ya.
Ya oğlum salak mısın?
İnşallah böyle devam eder, hiç gol olmaz.
İkidir gol yiyorsun. Gol iptal olduğuna seviniyorsun. Biz en azından gol attık yani.
Dur! Sektir lan.
Senin Allah.
Ne? Ne? Sektir. Amına koyayım iki dakikada iki gol attırıp iptal oldu ya.
Ulan ya al şunu götürün başına ya.
İnşallah gol olmaz maçta. Yunus çok gergin ha.
Vur gitsin lan. Gol!
Allah gol.
Senin işin ya.
Sergio Oliveira. Hı, İşte bu. Normalde üç sıfırdı bu maça Yunus.
Vallahi çok güzel vurdu ama ha, tebrik ediyorum. Çok iyi vurdu bence.
Sergio Oliveira.
Ben anlamıyorum. O kadar insan ceza sahasının içinde lan bir kişi mi topa dokunamadı ya?
Evet.
İyice derinden gitti ama yerden dıt diye.
Dokunamadı. O kadar kişi var ya Yunus. Ama dokunamadı.
Vallahi vallahi iyice o.
Baksana Allah için ya.
Çok güzel vurdu ama AYKUT.
Ya top yerden gidiyor.
Sergio Oliveira.
Ya Altay senin elin mi yok? Ben anlamıyorum ya.
Yani daha yeni. Ya bunda ne var Yunus? Yunus.
Faul. <laughs> Faul mü?
Ya baksana bak bak.
Yok sayılmaz.
Oğlum nasıl tutsun adam, top sekmiş işte, sen ne yapmasını istiyorsun?
Evet.
Ya arkadaş.
Sayılmaz kardeşim.
Ya bok yerine hani yiyor ya, ben zoruma gidiyor ya.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bu pozisyonun iptal olması için hakemin şunu görmesi lazım. Bak Atilla Salay var ya defans. Altay'ın önünü kapatıyor. Bence bu offside olması lazım değil mi?
Mantıklı bence. Üçün beşi mi?
Ananı sikeyim be.
Ananı sikeyim.
Muslera! Fernando Muslera! Muslera!
İyi tuttu ha.
Çünkü Muslera o. Çünkü Muslera.
Oğlum yamuk oğlum bu aşağıya. Ayağı.
O yüzden mi atamadı siz o kadar?
Bizde on beş tane gol attı.
Bak kaç tane kaçırdı ona bak.
İşte atamadı. İşte adam dedi ki ne ayağı yok. Sen dedi ki o yüzden mi sizi atamadı? Evet onu söylüyor. Yani aynı şey. Yani gol yedi ya.
Aa nasıl tutuyor mesela?
Fener gol yedi ya.
Gördün?
Nöronlar öldü.
İyi tutmuş ama iyi uzanmış ha.
Güzel vurdu.
Bak Altay öyle gol yedi ha işte. Gördün mü?
Geçirme lan Kerem.
At at Crespo bomboş.
Onun kadar hızlısın oğlum be.
Oğlum biz resmen niye atmıyor ki?
Aferin. Bırakma Kerem bırakma.
Söyle ona Kovacic.
Bırakma oğlum bırakma. Allah be. Aferin lan Muslera.
Helal olsun sana var ya iyi tutmuş ha.
Örümcek adam şerefim, örümcek adam.
Var ya çok iyi tuttu.
Ya bu maç üç sıfırdı abi ya. Offside kuralı niye geldi abi? Objektif bakıyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> ee, ilk yarı bitti. İlk yarı bir sıfır Galatasaray'ımın Kadıköy'de bir e, kim atmıştı lan golü?
Ha,
Oliver miydi?
Sergio Oliveira attı.
kendi takımında.
Aynen.
Yo, oğlum çok gol atıyor ki karıştırıyorum normal.
üç tane gol oldu.
E, bir sıfırlık üstünlüğüyle kapattı. Evet zaten maç hakkında düşünce nelerdir ilk yarı ile ilgili?
İlk yarı bence Galatasaray bayağı ezdi Fenerbahçe'yi.
Yunus da ezildi.
Evet. Yunus sen ne düşünüyorsun? Çıkış olmayan Kadıköy'den.
Gariban Yunus.
Bu maç dönecek.
Anlıyorum abi. Ee, evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. bir sıfırımız. İkinci yarı başlıyor arkadaşlar. Başladı hatta. Devam ediyoruz ikinci yarıyla. Allah'ın izniyle kazanacağız bu maçı.
İnşallah Fener bir tane atar ya. Berabere biter.
İnşallah hata atamaz arkadaşlar.
Helal lan sana. İlk defa katıldım yine sana. Çek lan.
Evet arkadaşlar.
Benim için iyi.
Aa! Lan! Aa!
Ulan ben kaleleri karıştırdım lan. <laughs> Zannettim Fener atıyor.
Sen niye diyorsun abi ya?
<laughs> Oh my goodness.
<laughs> Allah'ım. Sakın.
Hadi ya, Fener'in bir tane atması lazım ya.
Çık oğlum be. Vur, vur. Allah belanı vermesin. İlk baş gol değil sandım.
Hiç yapmazlar ya.
Altay kaleyi maleyi hak etmiyor ha.
<laughs>
Kırdın. Al kırdın kırdın.
Kerem Aktürkoğlu. Offside yok.
Vallahi bak Altay kaleyi hak etmiyor ha.
Nereye hak ediyor? Forvet. Oo, el var sandım ha. İşte Mauro Icardi girdi. İki dakika sonra asisti yaptı. iki sıfır oldu. Yunus ağlayacak ama bunu biraz daha üstüne gitsem. Bu da iptal oluyormuş. <laughs>
<laughs> Yeter ama artık.
Ben olsam bir tane daha atardım.
Yemin et.
Eyvallah.
O sensin.
Kime?
Bundan sonra <laughs> Fener tutarız. Ya yapamıyorum da kıyamıyorum.
Kıyamıyorsun değil mi salak?
Yenildiysek yenildik de yapacak bir şey yok.
Aferin Allah'ım malı.
Canın sağ olsun.
Aynen öyle.
Ömer iyi aldı ha topu.
Maçta iyice mahalle maçına döndü ya.
Çok hızlı da o adam. O adamın yanına şey vereceğim mesela. Bizden on.
Aa hata yaptı vallahi Serdar.
Vur lan! Gol!
<laughs> Oğlum güzel gol attı lan.
Mauro Icardi!
Oğlum vallahi güzel. Vallahi formayı da çıkardı.
İşte Mauro Icardi! Girdi, attı golünü. Mauro Icardi! Formayı çıkardı. Formayı.
Bir sakin ol.
Mauro Icardi!
Serdar Allah seni bildiğin gibi yapsın. Ya ömrümde böyle bir adam görmedim ben ya. Ya
İşte
Uf, golcü.
arkadaş niye geriye oynuyorsun sen?
geliyor Salako.
Adamlar zaten full hücum yapmışlar.
Abi gole bak. Uf. Bak golü gördün mü? Bak buradan da bak bak. Uf. Bir daha göstereyim, bir daha yapacağım. Bak bak bir daha gel Yunus bak. Uf. Gördün mü golü?
Sana diyor, gördün diyor.
Yunus.
Ya kalk git lan şuradan, vallahi bir konuşacağım Aykut.
Efendim.
Çok zoruma gitti ya.
Öyle deme lan. Ben ne anlatacağım Yunus?
Söyle de Fener ağlama.
Yok lan Yunus'a kıyamam. Fener ağlama.
Lama.
Fener ağlama. Oğlum kıyamam lan Yunus'a.
Amına kodumun topu. Sizi de göreceğiz.
Ben seni tutuyorum, seni tutuyorum.
Bir dakika. Ben sizi tutarsam beni siksinler amına koyayım. Hadi bakacağım.
Oğlum sana kıyamam lan.
Sizi de göreceğim.
Sana, sana kıyar mıyım oğlum ben?
Amına kodumun.
Fener ağlama.
Bırak lan beni. Şöyle bir iki maç geçsin.
Temas yok.
Onlardan maç kaybedin. Hakemler Fener'i kolluyor. Hakemler öyle yapıyor, şöyle yapıyor, böyle.
Oğlum bu maç beş sıfır daha.
Lan oğlum.
beş.
Abi neyi zoruna gidiyor yani?
Evet
Galatasaray ezdi ezdi
Abi bak anlatamam.
anlat bana.
oynadı.
Tamam doğru. Galatasaray gerçekten bak güzel oynadı.
Çok iyi oynadı.
Evet.
Ama niye böyle götünüz başınız ayrı oynuyor? Fener ağlama ne alaka?
Yendi çünkü.
Göt veren.
Gerizekalı maçın başında sen ne dedin?
Ya şimdi küfür edeceğim olmayacak ya.
Ya zaten göt veren bir küfür. Bu bir hakaret.
Ya küfür değil aslında. Benim nazarımda küfür değil.
Küfür o. Ya boş koysa sen maç
Bir şey diyeyim mi?
Ya
Keşke beraber
maç
vur Abdülkerim'in kafasına vur ya.
etseydi.
ama Sergio Oliveira biliyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Ee, Galatasaray'ım üç sıfır Kadıköy'de Fenerbahçe'yi ezdi, bitirdi. Evet Yunus, sizi nasıl ezip bitirdiğimiz hakkında nasıl düşünüyorsun?
Boş boş konuşma. Ezmek mezmekle alakalı bir şey değil. Tamam doğru.
üç sıfır bitti maç.
Bir dakika abicim.
Doğru söylüyor, üç sıfır.
Evet abi dinliyorum.
Galatasaray geçen bu maç kötü oynamadı. İyi oynadı. Fener çok kötü oynadı.
Fener kötü oynamadı. Galatasaray iyi oynadı.
Abicim çek elini. Ben kendi, ben kendi sorumu e, şey yapıp kendim cevaplarım. Sen karışma.
Cevapla. Tam cevapla.
Galatasaray güzel oynamadı değil. Güzel oynadı. Hak etti de. Yani yapacak bir şey yok. Ha, gönül isterdi Fenerbahçe yensin ama keşke berabere kalsaydık.
Ali Koç başkan. Fenerbahçe şampiyon.
Keşke berabere kalaydık da böyle şeyler yaşamasaydık.
Ben seni tutuyordum ha.
Ben de sizi tutacağım. Zamanı gelsin.
Ya Elso sen ne düşünüyorsun? Tamam kısa kes. Size yenildi bu kadar artık.
Ya bence Galatasaray ezdi. Bu diyor ya ezme mezme falan yok, iyi oynadı. O ezdi ezdi.
Biraz daha
Bir de Kadıköy'de Fenerbahçe'nin taraftarının önünde ezdi.
biraz daha öv. Biraz daha öv.
Sus oğlum. Keşke berabere kalsaydı.
Olmadı bu. Ben de maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar ee, mükemmel bir sözle bu Oğuz Atay'ın mı? Bu anonim herhalde, bu anonim. Bu kimin söylediği belli olmayan bir söz.
Sana diyor ha. Sana küfür etti ha.
Hayatta bazı insanlar Ali e, Fenerbahçe gibi parasını öder. Galatasaraylı insanlar da bedelini öder.
Ben gidiyorum.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ee,
Burada bir şey var mı? Bu sefer yok değil mi?
ne?
Abone ol falan.
Yok, bu dört yıldız var arkadaşlar. <laughs> Bunu unutmayın. Hop, burada bir laf geldi. Geçirdik burada. Hayırlı olsun.
Bu abone olun ne zaman şey atacaksınız buraya?
Artık atmayacağım.
Evet.
<laughs> Niye?
Diğer maçta görüşmek üzere.
Ben bırakıyorum.
Takipte kalın, bizde kalın arkadaşlar. Bu maç üç
Bay bay.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
sıfır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Size bir de tüyo vermiştim arkadaşlar. üç sıfır dedim, üç sıfır bitti. Göz kırpma.